Koç burcunun sosyal yaşamındaki değişiklikler neler? Boğa burcunun kapandığını düşündüğü konular yeniden mi gündeme geliyor? İkizler, aile içerisinde sertçe eleştirecekleriniz olabilir. Başaklar, geçmişte aldığınız kararları sorgulayabilirsiniz. Kova burcu, şimdi sizin döneminiz başlıyor. Tüm burçların merakla beklenen haftalık detaylı yorumu birazdan astrolog Zeynep Turan'la yirmi dört hafta sonunda.
Efendim geldik pazartesiden itibaren haftamızın nasıl geçeceğini gök kubbeden bilgilerle aktarmaya. Şimdi öncelikle çarşamba günü gök kubbenin çok özel bir açısı var. Onunla ilgili bir minik bir bilgi vereyim. Ekran başında izleyicilerimiz, çevrenizde kova burcu olanlar, izleyicilerimizin arasında kova burcu olanlar hazır mısınız? Güneş kova burcuna geçiyor. Öncelikle ben Tweet Burç Zeynep Turan olarak doğum gününüzü bir kutluyorum. Doğum gününüzü kutladıktan sonra diyorum ki dönem sizin döneminiz. Güneş sizin burcunuza geçiyor. Sizin kafanızdaki soru işaretleri çözülüyor. Sizin döneminiz başlarken gök kubbede diğer burçlara ne katıyorsunuzu sırayla anlatacağım. Özellikle pazartesiden itibaren gök kubbe çok güçlü başlıyor ve çarşambadan itibaren ise bize inanılmaz orijinal bilgiler getirecek. Bilgi haftasına hoş geldiniz. Gök kubbe hiçbir şey eksiksiz anlatır. Yalan söylemez. Ona kulak verirsek, onun seslerini duyarsak yeryüzünde rahat ederiz. Birazcık ihtiyacımız olan bu dönemde empati ve kendi hedefimize odaklanmak. Ben size burada hemen bir astro koçluk yaptım. Şimdi geldi haftalık yorumlarımıza. Ekran başındaki izleyicilerimiz, sevgili izleyicilerimiz, Koç burcu olanlar, yükseleni koç olanlar, hayatında ve ailesine Koç burcu tanıyanlar, onlar da dinlesinler lütfen. Sevgili Koç burçları, sosyal yaşamınız hareketleniyor. Hazır mısınız? Güneş çarşambadan itibaren Kova burcuna geçerken havanın sabiti, inatçı, ruhu deli dolu akan Kova'da size ne veriyor? Tabii ki lider ruhunuza enerji katıyor. Hafta geneline baktığımızda pazartesiden itibaren Ay Boğa burcuna başlıyor. Çocuksu ruhunuz yerine iradeniz, baskınlığınız ve liderliğiniz ön plana çıkıyor. Dolayısıyla sizi bu hafta genelinde kimse engelleyemeyecek. Siz ne isterseniz onu uygulayacaksınız. Yönlendirmeleri değil, yönlendiren ve liderlik vasıflarınızı sergileyebileceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Burada yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken konuysa şu. Sevgili koçlar, yükseleni koç olanlar ya da ay burcu koç olanlar.
Ay pazartesi ve salı günü e, Boğa burcunda hareket ederken çevrenizde çok yakın insanlarla inatlaşmamanızı tavsiye ederim. Ve parayla ilgili kararları bir anda hafta başında almayın. Bekleyin, çarşambadan sonra karar alın ve gerçekten değdiğini göreceksiniz. Neye ne zaman harcama yapmanız gerektiğinin bilgilerini de hazır bu gök kubbe bilgileri sayesinde aldınız. Sevgili boğalar, sevgili boğalar, yükseleni boğa burcu olanlar. Kapandığı düşün, e, kapandığını düşündüğünüz konular yeniden gündeminize geliyor. Niye Zeynep böyle diyorsunuz derseniz hemen söyleyeyim. Ay, bu hikayeleri anlatan ay var ya, bütün gök kubbeyi etkileyen, ruhumuzu etkileyen, sizin burcunuzda hareket etmeye başlayacak haftaya. Dolayısıyla siz kapandı dediğiniz, bitti dediğiniz, aa ben onu çözmüştüm dediğiniz belli başlı sorunlarla veya konularla hafta başından itibaren uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Peki bütün haftanız mı böyle geçecek? Hayır tabii ki bütün haftanız böyle geçmeyecek. Özellikle çarşambadan sonra parasal anlamda ve iletişim anlamında inanılmaz güçlü bir döngüye giriyorsunuz. Yaklaşık iki buçuk aydır istediklerimi elde edemiyorum Zeynep'ciğim diyorsanız, yani Kasım'dan bu yana işte Kova burcuna geçen güneş sizi çok büyük destekliyor. Pazartesi, salı günü dikkat ediyorsunuz. Çarşambadan sonra zaten hedefleriniz açılıyor. Planlarınızı yoluna sokabileceksiniz. Eğer iş değiştirmeyi düşünüyorsanız yirmi beş Ocak'tan sonra da karar vermeniz gerektiğini sakın unutmayın. Şimdi bekleyin, gözlemleyin. Kapanmadı dediğiniz konularla yüzleşirken veya çözüm üretirken biraz daha sakin olmanızda yarar var ama haftanın ilk iki gününde lütfen panikte olmayın. Sevgili İkizler Burcu, aile içerisinde sertçe eleştireceğiniz insanlar olabilir. Şimdi İkizler Burcu öğreten ya da öğrenen burçtur. Çabuk da sıkılır. Hazırda yönetici gezegeni Merkür Oğlak Burcu'nda geriliyorken yirmi beş Ocak'a kadar biz bir ikizleri ya da yükselen İkizler Burcu olan kişiye dur sakin ol, yanlış anlama, sorumluluklarını yerine getir diyemeyiz. O zaten buralar sorumluluklarından çok yoruldu efendim. O yüzden de çevrenizde ikizler varsa, yöneticiniz ikizlerse, ailenizden birileri e, ikizlerse onların da belli başlı zorlukları olabilir. O yüzden de ne yapıyoruz? İkizler Burcu'nu çarşambaya kadar biraz idare ediyoruz. Ama genelinde İkizler Burcu yirmi beş Ocak'a kadar kendini idare etmeli. yirmisinde yani çarşamba günü Güneş Kova burcuna geçtiğinde aileyle ilgili problemleri de çözebileceğinizden eminim. Hatta dersiniz ki Zeynep'ciğim ya sabah saatlerinde birazcık gerildik ya da konuştuk, hiç hoşlanmadım bu konuşmadan bile diyor olabilirsiniz ekranlarınızın başında. Sevgili yengeç burçları, duygusal yengeçler. Ee, dolayısıyla bugünlerde sizin için birazcık huzursuzluklar çok baskın olabilir. Mutsuzum, hayatla baş edemiyorum, ya yöneticim de yengeç burcu bana biraz ters davranıyor diyorsanız, Merkür gerilemesi Oğlak burcunda, Güneş Oğlak burcunun son derecelerinde, yani bizim, benim dediğiniz insanlarla fikir ayrılıkları yaşıyor olabilirsiniz. Buralarda biraz konuyu yönetin sevgili yengeçler. Sev-, çevrenizde yengeç burcu olanlarla da ilgili bu tavsiyelerimi lütfen unutmayın. Çevrenizdekilerle ilişkilerinizde ee, Evet, güç kazanıyor. Fakat dediğim gibi sahiplendiğiniz insanlarla ilgili belli başlı sorunlarınız hafta genelinde de devam edebilir. Çarşambadan sonra Güneş Kova burcuna geçiyor ve diyeceksiniz ki ben niye bu kadar kendim üzüp yıpratıp takıyorum? Niye benim hedeflerim yok? Bak herkes planlarına odaklanmış, hayatı akıyor deyip kendinizde farklı bir bakış açısına sahip olacaksınız. Ve çarşambanın size iyi etkilerini özellikle salı akşamından itibaren görmeye başlayacaksınız. Sevgili aslanlar, iddialısınız, hep iddialısınız. Bana göre hep iddialısınız. Siz güneş en tepedeyken ateşin lider ve baskın sabit fikirli bir burcusunuz. O yüzden de lojistik zekanız çevrenizde gerçekten çok dikkat çekiyor. Ailedeki işlerde, çevrenizdeki işlerde, çalıştığınız alanda o politik duruşunuz birazcık bu dönemde sıkıntı çekiyor olabilir. Merak etmeyin, onun da çözümü var. Sözleriniz herkesi şaşırtacak. Evet ama gerçekten çarşambadan sonra güneş yedinci evinize geçtiğinde diyecekler ki aa o haklıymış. Sevgili aslanlar, size çarşambadan sonra hak verecekler. Birazcık bu bir iki gün iddialı görüneceksiniz. İnsanları şaşırtacaksınız. Fakat çarşambadan sonra sizin gerçekten neyi neden yaptığınızı anlayacaklar. Sizin lojistik zekanıza inanın ben bile anlatırken yetişemiyorum. Ama hafta genelinde eğer evli bir aslan burcuysanız ya da yükseleniniz aslansa lütfen keskin konuşmalardan birazcık uzaklaşın. Olur mu? Lütfen unutmayın. Keskin sirke küpüne zarar atasözünü size burada minicik bırakıyorum ve siz de bunu unutmayın. Özellikle çarşamba akşamına kadar diyorum. Sevgili Başak Burçları. Şimdi Başak Burçları hani yılın şanslısıydı dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki yılın şanslısı olmaya devam ediyor. Başak Burçları'nda bu dönemde Jüpiter gerilemesi var ve e, Mayıs'ın ilk haftalarına kadar da devam edecek. Bütün burçlara buradan sesleniyorum. Ben diyet yapmak istiyorum. Beslenme alışkanlıklarımı düzenlemek istiyorum. Bazı alışkanlıklarımdan kurtulmak istiyorum. Ve aynı zamanda da e, iş değiştirmek istiyorum, taşınmak istiyorum diyor olabilirsiniz. Çok şey istiyorsunuz. Zaten Jüpiter de diyor ki genişlemen için karar alman gerekiyor. Ama sevgili Başaklar, yönetici gezegeniniz Oğlak Burcu'nda geriliyor. Birazcık bekleyin, sabredin. Haklısınız. Öğrenmeyi de seviyorsunuz, öğretmeyi de seviyorsunuz. Bakın bugün de Başakları da misafir ettim. Onlardan da küçük bilgiler aldınız. Geçmişte aldığınız kararları sorguluyorsunuz. Ya ben yanlış mı yaptım? Şimdi bakın, yönetici gezegeniniz iletişim gezegenidir. O geri giderken ya niye onu öyle dedim demeniz an meselesi. Bu duygu durumunu da önümüzdeki pazara kadar maalesef yönetmek zorundasınız. Gelecek pazardan sonra benim size anlatacaklarım inanılmaz olacak. Ama bu hafta genelinde çarşambadan sonra özellikle iki ilişkilerinizde, düzeninizde ve aile yaşantınızda yeni konuşmalar, yeni düzenlemeler yaparken biraz daha tedbirli olun. Ne olur ne olmaz, acele işe unutmayın, her zaman bir şer karışır. Sevgili terazi burçları, sevdiklerinize karşı fazla korumacı davranıyorsunuz. Duyuyor musunuz beni?
Sakınan çöpe göz batar. Merkür gerilemesi, Jüpiter gerilemesi devam ederken, Güneş de sizin gibi hava burcu olan kovaya geçmeye hazırlanırken siz biraz fazla kaygılısınız. Ay iş mi değiştireceğim, ay paramı kaybediyorum, ay doğru yatırım mı yapıyorum diyor olabilirsiniz. Nihayetinde sizin zodyaktaki göreviniz denge. Siz dengeyi temsil eden, iç dünyanızda dengeyi bulmaya çalışan bir burçsunuz. Çarşambadan itibaren bazı insanları sorgulayacak, bazı başarıları, sizin özellikle edindiğiniz başarıları birilerinin çaldığını düşünmenize sebep olacak. Biraz burada sakin olmanızı tavsiye ediyorum. Sevdiklerinize fa- karşı fazla korumacı davranırken konuyu abartıp sorumluluklarınızı da üstüne başka sorumluluklar eklememenizi de öneriyorum. Evet, siz çok iyi bir insan olmaya çalışıyorsunuz ama iyilik demek herkesin görevini siz yerine getireceğiniz anlamına da gelmiyor. Sevgili akrep burçları, önümüzdeki hafta geneline baktığımızda Güneş Kova burcuna geçecek. Şimdi Kova neydi? Havaydı ve sabit bir nitelikti. Ve artık kışı yaşadığımıza göre önümüzdeki döngüde de havanın bozacağını zaten meteoroloji de bize bildirdiğine göre demek oluyor ki havanın da gök kubbedeki gezegenlerin de hali, ruhu, duruşu birazcık marjinal olacak. Hmm, sevgili akrepler, e siz zaten biraz marjinalsiniz. Pat diye söyler, su burcusunuz zaten, sabit fikirlisiniz. Pat diye söylersiniz, çat diye konuşursunuz. En son söyleneceği başta söylersiniz. O yüzden de adınız dokuza çıkmış gibi duruyor. Burada izleyenlere söyleyelim. Siz ısırmazsınız. Doğru bildiğinizi uygularsınız ve doğrularınızdan da taviz vermezsiniz. Bu özelliğiniz. Geri gelelim. Bulunduğunuz ortamlarda liderlik etmek isteyebilirsiniz. Edin. Zaten gökyüzü marjinale gidiyor. E, dolayısıyla hava, gezegenler, iletişim, kitleleri yöneten insanlar da marjinal davranışlar sergileyeceğine göre sizin döngünüz başlamış. Liderlik yapın ama yerinde ve kararında ve uslubunuzu kaçırmayın ne olur. Uslubunuzu kaçırdığınız zaman sizinle ilgili iyi yorumlar yapmıyorlar. Sonra bana sizinle ilgili açıklama yapmak düşüyor. Lütfen siz yine uslubunuzu kaçırmayın. Sevgili yay burçları, aldığınız yeni iş tekliflerini değerlendirirken acele etmeyin. Ya Zeynep, ne kadar çok tavsiye verdiğiniz dediğinizi duyar gibiyim. Bilirsiniz ben olumsuz şeyler söylemek yerine bol bol tavsiye veren bir uzman olmaya çalışıyorum. Şimdi sevgili yay burçları, aldığınız yeni iş tekliflerini değerlendirirken acele etmeyin derken size ne yapmaya çalışıyorum? Merkür gerilemesi var, onu yönetmenize yardımcı oluyorum. Çünkü gök kubbe toprak burcundan hava burcuna doğru geçerken, Merkür Oğlak burcunda gerilerken, para bu kadar kıymetliyken bu dönemde aldım verdim işlerini yönetmekte zorluk çektirirken hepimize, siz de ne diyorsunuz? Gitsem mi kalsam mı? E doğru mu sizce? Bekliyoruz. Ne zamana kadar bekliyoruz? yirmi beş Ocak'a kadar. yirmi beş Ocak'tan sonra siz sevilmediğinizi zaten hissedersiniz. Sizin zodyaktaki göreviniz yakın çevrenizi düzenlemek. O yüzden sizin işaretiniz ya. Hep de böyle yapıyorum. Diyorsunuz ki niye o elin kolun devamlı hareket ediyor? E ben de işimi seviyorum derim size.
Sevgili Oğlak burçları, ne çok konuştum sizi, farkında mısınız diğer burçları anlatırken? Merkür evinizde misafir, Plüton zaten işi karıştırıyor. Geçen hafta Güneş ve Plüton kavuşumu yüzünden olmadık marjinal olaylar da oldu. E şimdi ne olacak? Biraz gökyüzü yatışıyor. Fakat iddialı konuşmalara, kitlelere yöneten insanlara doğru giderken siz zaten lidersiniz. Sizin zaten zodyaktaki göreviniz toplumu yönetmek, parayı yönetmek. E şimdi ne olacak? Demek oluyor ki daha çok dikkat çekmeye başlayacağınız bir dönem başlıyor. Sizi kıskananlar olabilir. Eleştirenler olabilir. E Merkür de var işin içinde, unutmayın. Öz burcunuzun yakınlarında bir tane iletişim gezegeni böyle çaktırmadan çaktırmadan geri gidiyor. Hmm. Bugünlerde eğer sağlıklı karar almazsanız, bakın size bundan önümüzdeki üç hafta, gelecek üç hafta sonra yine aynı şeyleri anlatıyor olurum. Lütfen bu haftayı iyi yönetin. Liderlik vasıflarınızı parlatan gökyüzü, sert konuşmalarınızı ve hiç olmadık insanları da kırmanıza sebep olabilir. Çarşambaya kadar gök kubbeyi yönetin. Çarşambadan sonra güneş sizin burcunuza elveda derken size de güzel, kazanmaya odaklandığınız, özellikle göreviniz zaten her yerde parayı ve sistemi yönetmek. O yüzden de diyeceksiniz ki evet, hmm, bu geçtiğimiz süreçte bir şeyler başardım galiba. Doğru mesajları doğru yerine verdim diyeceksiniz. Sevgili oğlaklar, bakın sizdeki gök kubbedeki karışıklık bizim hepimizi huzursuz ediyor. yirmi beş Ocak'a kadar bize sizin burcunuzdaki karışıklık yüzünden huzur yok. Lütfen daha çok dikkat edin. Sevgili kova burçları, sevgili kovalar, sizin döneminiz başlıyor. Başlarken de söyledim. Önümüzdeki günlerde, yani gelecek hafta pazar günü yeni e, dolunayı da anlatacağım. E sizde güneş misafir olacak, bir dolunay e, gerçekleşecek karşıt burcunuzda. Burada ne yapmanız lazım? Şimdi sizin döneminiz başlarken döneminizi iyi değerlendirmeniz lazım. Nasıl olur bu derseniz, iş tekliflerinizden tutun da evinizdeki düzene kadar, ilişkinize kadar, çevrenizdeki e, sorunlu gördüğünüz iletişimine kadar hepsini düzenleyebilirsiniz. Düzenleme dönemine girdiniz. Peki bunu nasıl yapayım? Hem de Merkür gerilemesi var diyorsanız yavaş yavaş yapabilirsiniz. Siz matematik insanız, dahi derler size, bilirsiniz. Dahi çıkar sizin burcunuzdan. Günlük hayatta sizi anlamayanlara bu dönemde yavaşça bir üslup geliştirip çarşambadan sonra anlatmaya çalışabilirsiniz ve hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Eğer önümüzdeki yirmi beş gün boyunca kendini önünüze çıkan fırsatları değerlendirmeseniz ben size aşk olsun derim ve detayları da Tweet Burç'tan lütfen okuyun. Dönem sizin döneminiz, unutmayın. Karşıt burcunuzda da gerçekleşecek bir dolunay var. Onu da sürçülisan ettiysem hemen düzelteyim. Sevgili balık burçları, fikirlerinizin uyuşmadığı insanlarla aranız açılabilir. Ee, gökyüzü karışık. Ben bol bol tavsiyede bulunuyorum. Dinleyin sevgili balıklar. Siz duygusal değilsiniz, duyarlısınız, haksızlığa gelemiyorsunuz, mesafeli gözükürsünüz. Önce insanları gözlemlersiniz.
Hele bu dönemde çok fazla olay görüyorsunuz. Detayların hepsini yakalıyorsunuz. Akıllısınız, sakin bir üslubunuz var. Ama yükseldiğiniz zaman da etrafı yakıp yıkıyorsunuz. Şimdi bu yükselmeyi yönetin lütfen. Lütfen buraya yönetin. Fikirlerinizin uyuşmadığı insanlarla aranızı açmak yerine biraz gündeminizi değiştirin. Biraz sorunları erteleyin. Ne zamana kadar diyorsanız Perşembe gününe kadar. Perşembe gününden önce çok ciddi kararlar ve özellikle çevrenizdeki insanları kırmamanızı tavsiye ederim. Haftanın genelinin nasıl geçeceğini başlıklarla anlattım. Bana bunlar yetmedi Zeynep diyorsanız bugün pazar bir kahve yapın. Zeynep Turan ya da Tweet Burç hesaplarından ben hafta içi bol bol yazıyorum kendi uzmanlık alanlarımda. Hafta sonuna doğru da buraya çalışıyorum. Sizi burada misafir etmekten ben çok mutluyum. İnşallah siz de zevk alıyorsunuzdur ve bilgilerimiz sizin evlerinize ulaşıyordur. Yoğun ve dolu dolu bir hafta bizi bekliyor. Vicdanınız pusulanız olsun. Kimseyi kırmayın. Kendinize bir üslup geliştirin. Kırarak dökerek sadece insan kaybederiz, bir de üstüne üzülürüz. Üzülmeyeceğiniz, sevineceğiniz haberlerle dolu bir hafta sizi beklesin efendim. Ee, burada ne diyoruz? İyi hafta sonları. Görüşürüz.